Baksanız abi, yanında <laughs> Kalaşnikov'la çay içiyoruz yani. Gençler ve daima genç kalan insanlar. Bir önceki bölümü izlediyseniz eğer ben bir tren yolculuğuyla Multan'a gelmiştim. Şu anda o videoya devam ediyorum aslında. Multan'la ilgili hiçbir fikrim yok. Ne kalacağım yerim belli, ne göreceğim yerler belli. Şimdi ilk başta uygun kalacak bir yer bulmamız lazım. Aslında şöyle, Couchsurfing'den ben bir yer baktım abi. Bu Couchsurfing'den baktığım yerlerin hiçbiri bana dönmedi. Ben hep böyle son dakika ulan hadi bulur muyuz falan dedim ama dönmediler hocam. Şimdi ben oturacağım böyle bir yere. Oradan bakacağım artık Booking'den falan ucuz bir hostel varsa hostel, otel varsa otel. Yani göreceğiz bir şeyler buradakiyle ilgili. Ortam hani bu gördüğünüz gibi. Tuk-tuklar var. Careem uygulamasıyla muhtemelen yine şey yaparım. Bir gideceğim yere giderim. Ben de bilmiyorum şu an için. Birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Pakistan Multan başlasın. Evet. Buradan Booking'den otellere bakmaya çalıştım. Burada bazı otellerin sadece turistleri ağırlamayı belgesi varmış. Bir otel aradım, o otel beni başka otele yönlendirdi falan fazla fazla derken thank you very much. Bir tane bulduk. Ge- gecelik on beş dolara bir tane otel buldum. Çok pahalı. Ya bence pahalı. Ben daha ucuz beş altı dolara tabii alışmışız Asya'da. Bir de Couchsurfing'de hiç kimse dönmeyince bir tuktuka kaldık şimdi. Şükriye. Welcome. Ee, iki yüz verdik yani bir nokta bir dolar. Şimdi otele doğru gidiyorum. Şükriye. Abi geldik. Hot, Hotel Multan Continent. Multan Continent here. Thank you. Burası dedi ama şu yanda da bir şey yazıyordu. Thank you very much. Oğlum güvenlik var burada ya baya. Ya benim bayağı ucuz bir yer benim. The Hotel Simbad yazıyor ama benimki the But mine is not the Simbad. Continent. Continent.
Multan Continental.
Aha.
Right, right.
One, one back, right? Not Simbad, Multan Continent. Yan taraf muhtemelen Continent da. Burası bana da Simbad otelin yanı gibi bir şey demişlerdi. Muhtemelen oraya getirdi ama yan tarafta ben gördüm Continent'ı. I want a room for two nights.
Two nights, okay.
Bir sorayım da ilk kaç para diye, belki adam daha fazla ya daha az söylemiştir. Öğrenmiş oluruz. How much per two night?
Two nights. Uh, for thirty-five hundred per night.
How much?
thirty-five hundred per night.
thirty-five hundred per night.
Per night.
Okay, but I called them and they made me discount. Two nights, five thousand.
Five thousand. Okay.
Okay?
Okay.
Tak diye indirdi ya. Odaya doğru geliyoruz abi. Burası benim odam.
Temizleniyor şu an. It's on the process of cleaning right now. Is it my room? Okay, so should I wait outside? Hello? Okay.
Save uh, only five minute waits cleaning room.
Okay, alright.
Okay.
Ortam çok garip. Dur ben şunu kapatayım da. Bak şimdi. Durumu anlatıyorum size. Multan'da abi tek başına gezemiyor musun, tamam mı? Özel güvenlik gerekiyormuş sana. O nedenle sana devlet özel güvenlik veriyor bedavaya. Para mara istemiyor yani. Ondan sonra şimdi ben saat burada on iki kırk falan. Hiçbir fikrim yok zaten Multan'la ilgili. Direkt trene atladım, şeyden Karachi'den geldim. Ben bir, bir buçuk saat falan bir araştıracağım ne var ne yok Multan'da ne yapılır diye. İnternet falan da var burada. E, bu otelde. Bu da artı hep aklım, <laughs> çok değişik bir yer olduğu için durmadan aklıma yeni bir şey geliyor. Burada her otelin abi turist ağırlama belgesi yokmuş. Tamam mı? beş altı tane ancak var bu otellerden. Benim de aradığım bir otel, otel bana burayı yönlendirdi. Normalde çok pahalıymış bunlar. Hani adam dedi ki on bin rupi, yirmi bin rupi falan dedi. Hatta ben Couchsurfing'den konuştuğum çocuk dedi ki en az dedi günlük dört bin rupi verirsin dedi. Pahalı abi dört bin rupi de yani. Hani nereden baksan dört bin rupi yirmi beş dolara falan geliyor. Pahalı yani. Ee, bence pahalı yani. O nedenle adama ben de ucuz bana otel önerir misiniz? Burayı önerdi. Buranın ben iki geceliğine otuz dolar vereceğim. Yani beş bin rupi. Kahvaltıda dahil. Şimdi size oteli göstereceğim. Yani odamı göstereceğim. Temizlendi. İşte klima var. Fan var. Yatağım burası zaten benim. Tuvaletler falan. Duş böyle. Gördüğünüz gibi. Ya bana göre çok lüks burası abi. Yani şöyle söyleyeyim. Dün ben arkadaşlar trende uyudum. Hani onun için benim için müthiş. Hatta çok iyi. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Ee, fiyat performans oteli benim için. Şimdi dediğim gibi ben bilgisayarımı bir çıkarayım. Ondan sonra biraz Multan'ı araştıralım. Sonra da buradaki devletin bize tahsis ettiği özel güvenlik ile Multan'ı gezeceğiz. Hazır mısınız? Multan gezimiz başlıyor. Bir saat, bir buçuk saate yakın vakit geçirdim. Onun için Multan'ı da çok araştıramadım. Şimdi yavaş yavaş geçiyor. Benim anahtarım yok bu arada ya. Oo, oh maşallah. Bayağı silahlı insanlar bunlar. Hello. <laughs> Hello. Abi bayağı Kalaşnikovlu adamlar da geldi. Ee,
वही।
Mera Mera nam Arda K.
ओ, मेरा नाम दानियाल है।
Daniele
Mohammad Irfan.
Mohit Urfan. Okay, I have no key.
Okay.
Yeah, can I get my key? I need to lock my room. Abi bakar mısın? <laughs> Bayağı biz böyle gezeceğiz. Umarım eee, güzel olur. Okay. I will lock, I'm lock and I come. Oğlum. Hadi canım ya.
İki tane polis. Asker. Asker gibi bak konuşamadım. Uf, ben o kadar da araştırma yapmadım ya. Hani şey gibi gezerim diyordum ben. Normal. Ne diyeceğim ben bu adamlara şimdi? Hadi canım ya. İnsan bir ince tırsıyor. Şimdi konuşacağız abi. Vallahi ben öyle bir planım yoktu yani nerelere. Bir iki tane yer var gezmek, görmek istediğim bugün. Yarın daha net gezeriz ama işler biraz
इससे डॉलर ले लिए। आपको पता ना भी सौ डेढ़ सौ दो सौ जहाँ।
ciddiye bindi. Ben kapıyı tutayım da abi.
Thank you. You like tea?
Um, yeah, we can have tea. İlk çay içmeye gidiyoruz abi <laughs> özel güvenlikle. Ondan sonra exchange'e gidip parayı değiştireceğiz. Sonra da gezeceğiz Multan'ı. Şimdi arkadaşlar. You? Abi şöyle iki kişiye bunlar. Biri bize eskortluk ediyor. O motorlu. Diğeri de ben aa. Oğlum ikisi de bunların motora bindi. <laughs> Ya siz ne kadar şaşırıyorsanız şu an, şaşırıyorsanız eğer, ben de o kadar şaşkınım. Öyle söyleyeyim yani. Niye böyle bir şey oluyor anlamadım. Ne olacak bilmiyorum. Ama biraz konuştum güler yüzlü iyi insanlarla, iyi insanlar yani. Çay içeceğiz. Sonra her şey şekillenecek. İki gün boyunca bayağı Kalaşnikovlu iki tane adam tarafından korunarak Pakistan'ın Multan şehrini gezeceğim. Allah sonumuzu hayretsin. eight hundred. Okay, alright. Is it, is it good price? Is it good? Okay. Abi sekiz yüz rupi benden alacak. O da altı dolara falan geliyor.
You like tea?
Yeah, we can have tea and we can meet.
Okay.
Alright. Selamun aleyküm. Sütlü çayları abi. Ee, bak şuradan alıyor
Sada.
sütlü çayı. Ondan sonra hepsi sütlü çay zaten gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm. Genel olarak Pakistan bu kadar hani e, güvenlik önlemine gerekli bir yer gibi gelmedi bana. En azından Karachi öyle değildi. Baksanız abi yanında <laughs> Kalaşnikov'la çay içiyoruz yani. Öyle bir ortam o kadar değil bence. E, yine de devlet böyle bir size şey yapıyor. Ne, ne diyeyim? Bir güvenlik önlemi alıyor. Ee, Çaydan sonra para bozduracağız. Ondan sonra da ufak tefek gezeceğiz. Daha iki gün var yani. Hem bugün hem yarın gezeceğiz birlikte. Çaylarımız geldi. Çaylarımızı içelim. Ondan sonra özel güvenlikle Multan Pakistan turu başlayacak. Çaylarımızı içtik, böyle güzel bir bana bir hamburger gibi bir şey de ikram ettiler. O da güzeldi. Şimdi abi buradaki shrine denilen yerleri gezmeye gidiyoruz. Hem biraz böyle ufak ben size Pakistan'ın kültüründen bahsederim. Yani tarihinden bahsederim daha doğrusu. Hem de biraz gezmiş oluruz.
सारे सही हैं।
हाँ वो आइडिया नहीं रहा मैंने, जब वो बन के आ गया ना उसमें हो गया।
आठ
अगर ये डेढ़ फुट चौड़ाई में ऐसे देता और
Take it.
It's good.
तीन फुट में हो जाए ना, खूबसूरत लगता।
Benim için adam saydı, şeyler yaptı. Şimdi ben de sayacağım. Sonra gidiyoruz. Let's go. Abi şöyle ilginç bir şey var. Buradaki tuk-tuklar tüple çalışıyor. Bakın. Tüpü dolduracak şimdi bizim tuk-tuk şoförü. Sonra arabalarına bağlayacaklar. Harbi tüpü bağlıyor bak. Tüpü bağladığımıza göre yola devam edebiliriz. Okay, what, what is the name of this place? Şah Yusuf Gardes. Genel olarak hani telaffuzda sıkıntılar yaşayabiliriz. Onun için e, onlara soruyorum. Yine ben yazarım nerede olduğumuzu şuraya. Şimdi ben kısaca size buranın, ben de telefondan <laughs> bakacağım ama e, kimdir Şah Gardes? Şah Yusuf Gardes milattan sonra bin seksen sekizde geliyor abi Afganistan'dan Multan şehrine ve inanışa göre birçok mucizesi olduğunu söylüyorlar. Asıl hani burada olmasının sebebi yani <coughs> Şah Yusuf Gardes'in İslam'ı Pakistan'da özellikle Multan şehrinde yaydığı için ve buradaki mimariye değer kattığı için onun bir türbesini yapmışlar. İşte burada gördüğünüz gibi hem kendi aslanının, yılanının mezarları da varmış.
Snake.
Yılanı.
Snake. And this grave is the line of other
Bu da şey aslanının kendi mezarlığıymış. Diğer gördüğünüzde mezarlar kendi ailesinin mezarlarıymış. İçeriye gireceğiz birazdan. Bir de oralara bakacağız nasıl olduğuna. Multan şehrinde birçok türbe var. Ben tabii hepsini size gösteremeyeceğim. Birkaç tanesini bugün göstermeye çalışacağım. Tabii anlaşması da, anlaşması da bayağı bir zor oluyor. Hem onlar İngilizce bilmiyor, ben Urduca bilmiyorum, translate kullanıyoruz falan. Biraz zor oluyor ama bir şekilde halledeceğiz.
Hazrat Sheikh Gardez handshake.
Yani anladığım kadarını anlatabiliyorum ancak ben de. Dua ettikten sonra insanlar oraya ellerini koyup el sıkıştıklarını e, düşünüyorlarmış.
Yeah.
What is the name of this place again?
Shah Rukn Alam, Tomb of Shah Rukn Alam.
Şarık
Hazrat Shah Rukn Alam.
Hazreti Şahut Ali. Hem babasının hem kendinin hem de büyük babasının buradaki işte türbesi varmış. Şimdi genel olarak buradaki türbelerde İslam'ı yayan, Pakistan'da İslam'ı yayan insanların türbelerini yapıyorlar. Ee, şimdi biz de birlikte gezeceğiz. Genel olarak özellikle yani yazan internette şiirleri ve İslam'ı yaymasıyla meşhurmuş. Çok fazla acayip bir bilgi e, ben de bilmiyorum.
मैं ये को नहीं ये तस्वीर।
Olabildiğince öğrendikçe size anlatmaya çalışacağım. Bana özel muamele. Normalde ayakkabılar burada. Ama benim ayakkabıyı abi şuraya koydular. Şey gibi olmasın. Cuma namazı çıkış ayaklarımı çaldırdım vlog olmasın. <laughs> Oh, here. That's, we should take the picture here, not here. I didn't know that. <laughs> Abi yerimiz burası. Şah Rukn Türbesindeyiz. Şöyle diyeyim, şimdi Pakistan'ın çok büyük bir geçmişi var. Bin yıla yakın Osmanlı İmparatorluğu'nun himayesinde kalmış. Belki tarih dersinde hatırlarsınız. Gazneli Mahmutlar, Babür Şahlar hep bu Pakistan tarafında gelişmiş ama o zamanlar yani Pakistan diye bir yer yoktu. Sadece Hindistan vardı. Fakat Hindistan ve Pakistan'ın da içinde hem İslam'a inananlar hem de Hinduizm'e inananlar vardı. O nedenle her zaman bir sıkıntıydı. İslam'a inananlar kendi başlarına bir devlet olmasını istiyordu buranın. O nedenle Muhammed Cinnah ve Gandhi ilk başta birlikte İngiliz sömürgesine karşı bir hareket başlattılar. Birlikte bir mücadele verdiler ve bin dokuz yüz kırk altı yılında Pakistan ve Hindistan ayrıldı. Fakat Pakistan'ın şu anki adıyla Bangladeş diye bildiğimiz yeri bin dokuz yüz yetmiş birde Doğu Pakistan o zamanlar. Orası da ayrıldıktan sonra artık Pakistan şu anki bildiğimiz seviyeye ulaşıyor. Buradaki de gördüğünüz artık tap, e, tapınak değil, gördüğünüz buradaki türbelerde e, hem insanlar gelip dualarını ediyorlar. Eskiden İslam'ı yayan ve İslam'a katkıda bulunan insanların türbelerini yaptırıyorlar. Burası da onlardan biri. Gelip de hem onlardan e, onları dua edip hem de e, birazcık da anıyorlar.
नहीं तेरे दरबार दे, फिर भी अपना दर विखाया मेहरबानी सोहणिया।
Arda, where are you from?
Yeah, I'm from Turkey.
MashaAllah.
Nice.
Why you are coming here?
For tourism, I wanna see Multan.
MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah.
Thank you, thank you.
I feel happy.
Oh, thank you very much. I feel happy too.
Thank you, thank you.
Thank you. Goodbye. Have a nice day. Abi genel olarak gördüğünüz durum aynen böyle. Ben ee, kamerayı açsam da açmasam da insanlar yanıma gelip tanışıyorlar. İlk kez kendimi ünlü gibi hissettim. Çok garip bir duyguymuş. Bana da Pakistan'da yaşamak nasip oldu. Ee, şimdi artık yavaş yavaş bir sonraki yere daha geçiyoruz. Orası da artık bir türbe. Bugün Allah. Bugün üç tane türbe gezeceğiz. Ondan sonra yarın da buranın pazarları, marketleri, şehrin içinde olan yerleri, oraları gezeriz. Gün de yavaş yavaş batmaya başlıyor. Buranın, burası şey dedi, burası dedi Pakistan Multan şehrinin en güzel yeri dedi. Ama gerçekten de en güzel yeri zaten. Biraz önce demiştim ya yanında babasının türbesi varmış diye. Şimdi babasının türbesine geldik. Ee, onunla da ilgili pek de bilgim yok açık söyleyeyim yani şimdi. Zaten abi ben Multan'a bugün geldim. O nedenle öyle çok bir araştıracak da bir vaktim olmadı. Böyle bir şey olacağını da çok kafamda kurmamıştım açıkçası. Ama beni aradılar, dediler ki ikide geldi polisler. Hani e çıktım ben de o nedenle hani elimden geldiği kadar onlara soruyorum falan, kendim görüntülerle desteklemeye çalışacağım size durumu. Ama zaten ilginç ve güzel, hani bir türbe öyle düşünün. Pakistan'da türbe. Türbenin girişine şöyle bir yer yapmışlar. Buraya para atıp dili, dilek diliyorsun. Aslında ben bunu hep Hristiyan kültüründe görmüştüm. Yani Avrupa'ya gezerken böyle kiliseler de vardı. İlk kez böyle bir şey gördüm İslam yerinde. Buraya eğer gör, göz, görünürse göstereceğim. Alt tarafında hep paralar var. Hatta bak şöyle göstereyim mi? Kameradan çıkıyor mu? Alt tarafta böyle para.
ز حال مبتلا درد دل کن.
Son olarak Multan Saat Kulesi'nin olduğu yerdeyiz. Ben internetten de baktım, ince ince kopya çekerek okuyacağım da size yani. Burası Multan'ın tarihi saat kulesinin bulunduğu yer. Bu arkada gördüğünüz yer. Ondan sonra burası İngiliz yönetimi sırasında belediye komiteleri kuruldu ve ofisler için hükümet binalarına ihtiyaç duyulmuş. Onun için burası yapılmış. Aynı zamanda diyor ki Ali Muhammed Han'ın konağıymış da. Güzel bir bina. Multan'da görülmesi gereken bir yer olduğu için buraya geldim. What is this? Singala. Bunu ben Karachi'de hiç görmemiştim bu arada. Singala diye bir şey mi? Is it a fruit?
आओ यार इसने क्या है
How much for one? How much for one?
हाँ दो दो
Abi adam açtı da çok eline güvenemedim. Şöyle bir şey, meyve. Yiyeceğim şimdi.
ना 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 ठीक छिलेगा।
This one? Yiyorum.
आजा। हाँ okay.
Tadı kestaneye benziyor. İnanılmaz lezzetli değil. Söyleyemem, çok bir lezzetli yok. Ama da güzel yine. Bir daha yemem muhtemelen.
Vibration with Somo. Suruş Mohe.
Biz şimdi bir restoranta geldik. Biraz karınlar acıktı. Pakistan'a göre yani benim gördüğüm bir tık daha hijyenik. Hatta en hijyenik gördüğüm yer. Yani burada bir tık hijyeni genelin en hijyeniği oluyor yani. İçerisi güzel. Şimdi mesela şurada tatlılar var. Tandır ekmekleri yapıyorlar. Tavuklar yapıyorlar. Balık yapıyorlar. Fish mi dedi, balık dedi. Şimdi ben size içeride göstereyim. Ondan sonra yemek yerine geçiyoruz. Birlikte bir yemek yiyelim. Hadi bakalım.
Artık beni bu kadar kah- kahrımı çektiler. Bir de üstüne üstlük hiç para bile al- almıyorlar. Yani devlet kendileri veriyor. Ee, ben dedim bari bir yemek ısmarlayayım size. Onun için böyle bir yere geldik şey yapmaya. Hem özel güvenlik hem bizim tuk tuk şoförüyle birlikte bir yemek yiyeceğiz. Zaten e, yemeklerin tadına sokak yemekleri kısmında bakarız. Artık bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, benim için hani böyle bir dışarıdan görüntüsü sıkıntılı gibi gözüküyor. İşte özel güvenlikler falan. Ama gerçekten de öyle bir şey yok. Şeyi sordum ben kameralar kapalı. Ya dedim hani neden? Hani bir sürü Karachi'ye gittim, İslamabad'a gideceğim, kuzeye gideceğim ve hiçbir yerde böyle bir şey duymamıştım. Şey dedi, burası İslam olarak e, yani çok kutsal bir şehir kabul ediliyor. O nedenle hiç sorun çıksın istem istenmiyor dendi. O nedenle biz gelen turistlerin yanında böyle eskortluk yapıyoruz dedi. Ve buraya zaten çok az turist geliyormuş. Yani dedi ki günde hani yüz kişi bile gelmiyor zaten bu şehre dedi. Bu şehrin nüfusu dört milyon, öyle söyleyeyim size. yüz kişi çok küçük bir rakam. Ee, o nedenle böyle bir uygulama var burada. Yarın devam edeceğiz. Artık o başka bir video olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer aklınıza takılan, çekmemi istediğiniz Pakistan'la ilgili bir yer varsa yazarsınız. Ee, bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Goodbye. <laughs> Have a nice day. Biz de böyle şuradan bir tane atayım ağzıma. Hadi kendinize bakın. Allah. Ya acı ya. Hadi afiyet olsun.